Acı elma yağının zararları. Bazı durumlarda acı elma yağının yan etkileri görülebilir. Bilinçsiz kullanımda zararları da sağlığı tehdit edecektir. Bu durumlara örnek verecek olursak şu liste dikkatinizi çekebilir. Kronik şekilde mide hastalığı yaşayanların kesinlikle bu yağdan uzak durması gerekli. Gebelik döneminde ve emzirme döneminde acı elma yağı anneler için tehlikelidir. Gaz sancısını giderme amacı ile bebeklerde kullanılması da tehlikeli olabilir. Bu konuda doktor onayı kesinlikle şarttır. Doğrudan cilde uygulanması hassas ciltler için tahrişe neden olabilir, mutlaka inceltilmesi gereklidir. Acı elma yağı kan basıncını yükseltebilir. Bu nedenle tansiyon hastaları için risk taşır. Kan şekerini düşürmesi yönüyle de şeker hastalarına tavsiye edilmemektedir. Acı elma yağı keskin ve sert kokusu ile migren hastalarının baş ağrısını da arttırabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.